Merhaba arkadaşlar. 20 Temmuz 2025. Hedefimiz öncelikle Bandırma, Gebze, Eskihisar iskelesinden Topçulara geçtik. Gemlik'ten sahil yolundan Mudanya'ya ulaştık. Mudanya haliyle her zamanki gibi çok güzel. Oradan Tirilye'ye geçtik. Tirilye biliyorsunuz çok eski bir yerleşim yeri. Tarih kokan bir ilçemiz. Burada da haliyle sabah olduğu için sokaklar tenha. Bu bölgeleri sizlere daha önce detaylı tanıttığım için çok kısa geçeceğim. Ama gene hala çok güzel buralar. Buradan hedefimiz Bandırma ama sahil yolundan gideceğiz. Önce Eğerce plajını geçtik. Buralar gerçekten çok güzel plajlar var ama ulaşım zorluğu nedeniyle çok kullanılmıyor. Çapraz Deresi'ni 15 kilometre yaklaşık yukarı çıkıp tekrar aşağıya indik. Bu biraz can sıkıyor. Sahilde niye bir köprü yok? Daha sonra Karacabey'e geldik. Burada longoz ormanları var arkadaşlar. Haliyle kurak mevsim. Daha sonra Karacabey Malkara plajına geldik. Burada da çok büyük plajlar var arkadaşlar. İnanamazsınız. Zannedersiniz ki Karadeniz sahili. Yani Marmara'nın bu sahili gerçekten çok güzel plajlar var. Malkara plajı var. Buradan hedefimiz orman yolundan Kurşunlu'dan geçerek Bandırma'ya ulaşmak arkadaşlar. Burada Ali abim, Ali Rıza Ünsal abim, Metin Eruçar kuzenim beraber gidiyoruz ama çok endişeliyim. Ali abim bu yollarda tozlu yolları hiç sevmez. Bakalım ne olacak, nasıl gidecek yolculuğumuz. İnşallah güzel geçer. Bu yol bitince yol asfalt olarak asfalttan çıkıyor ve toprak oluyor arkadaşlar. Sonunda toprak yola ulaştık. İlk anda güzeldi. Aralarda ufak tefek engeller de çıktı ama Ali abimi çok merak ediyordum. O çok endişeleri vardı. Düşerim, korkarım, bir yerime bir şey olur diye çok korkuyor.
Kapatmıştım.
Haklı da korkmakta. Ama bu yol eskiden çok daha kötüydü. Arabalar bile çalışıyor arkadaşlar.
Ya balıkçılar komşuları ya.
Sadece asfalt eksik. Bazı bölgeleri böyle ormanlık, bazı bölgeleri çıplak.
Bu yolu göstereceğim
Etrafta kestane ve ıhlamur ağaçları var hep.
Çadır kestane.
Çok güzel koylara da
Aşağı iniş de var.
ev sahipliği yapıyor ama buralara inmek şu an için mümkün değil.
Bu yolda.
Çok güzel çeşmeler de var. Su ihtiyacınızı buradan gideriyorsunuz. Ufak bir su molası verdiğimizde
Tozumu yıkayayım biraz.
Olanlar oldu. Ali abim iyice kızmış bize.
Vallahi 10 kilometre geldik ama
Ama yol bitmişti artık.
Böyle yollar da lazım ama abi.
Tabii. Bana artık toprak yol falan deme, her tarafa gidersin sen.
Ben artık şimdi tecrübelendim.
Evet. Artık bütün yollar senin.
Trabzon dağlarındaki Kaçkar dağlarının şeylerine gideceksin abi.
Abi gel su iç gel.
Motoru tozlandı ya. Şeyde.
Yenice'de kılalım mı?
Tamam yol bitti bu şu tepe.
Abi asfalt yola çıkalım. Tamam mı? Yani 5 günlük enerjim gitti vallahi Necmi.
Tamam.
Abi gitsin, bir şey olmaz ya.
Billahi 5 günlük enerjim gitti ya.
Ya bir şey olmaz, ne güzel yol. Bana artık toprak yol falan deme.
Ali abi bak.
Enerjimi yere sokuyorsun benim ya.
Ne Ali abi toplam 12.000 gününden 5 gün gitse bir şey olmaz abi.
Ya ne kadar.
12 bin gününden mi? Ya ben bu 5 gün için
Neyse artık Yenice'de üstümüzü başımızı temizledik. Rüzgar güllerinin oraya çıktık. Burada saymadım ama çok rüzgar kelebeği var. Rüzgar gülü var. Elektrik üretiyorlar. Bandırma'dan direkt Kapıdağ Yarımadası'na yöneldik. Artık akşam olmaya başlamıştı. Bir an önce kamp yerine ulaşmak istiyorduk arkadaşlar. Kapıdağ Yarımadası'nın sağ tarafından karar verdik. Oradan dolaşmaya başlayıp en son Erdek tarafından çıkacaktık. Kapıdağ Yarımadası aslında bir adaymış. Giriş bölümündeki dar bölüm zamanla dolduğu için yarımada olmuş arkadaşlar. Bu giriş yeri kapı gibi olduğu için de Kapı Dağı şeklinde isimlendirilmiş. Gerçekten ada çok dağlık, inişli çıkışlı. Daha önce bisikletle ben bu bölgeyi gezdim arkadaşlar. 3 kere gezdim. Zor, bisikletle parkur olarak gerçekten biraz sıkıntılı. Kondisyon için uygun. 3 günde bisikletin hakkı 3 gün arkadaşlar. Çünkü çok güzel koylar var. Bu koylarda çok rahat kamp atıp 3 gün doya doya gezilir. Biz motorla gezdik. Güzel bir kamp yeri bulduk. Kampımızı yaptık. Çok güzel eğlendik. Ama tüm koyları tamamını yansıtamadım bu gezimizde arkadaşlar. Çok uzun olacağı için ve buradan pazar günü geçtiğimiz için bu yoğunluk pazar günü yoğunluğu. Hafta arasında bu kadar asla olmuyor. Biz pazartesi günü yola çıktığımızda o kadar tenhaydı ki her yer. Pazartesi günü bomboştu birçok yer. Yani hafta sonları kalabalık, hafta arası diğer günler gelirseniz çok daha uygun yerler bulabilirsiniz.
Buraya kamp kurduk. Su problemimiz yok. Taşıma suyla değirmen döndüreceğiz. Burada çadırımızı kuracağız.
Bak motorlar böyle. Çadır kurduktan sonra da çekim yaparım.
Kapıdağ Yarımadası turuna artık bir mola vermek zorundaydık. Kamp yeri arıyorduk. Bu bölgeye geldik arkadaşlar. Pazar günü olması nedeniyle her yer çok kalabalıktı. Burası tenha. Önce bu arkadaşların yanına geldik. Karadeniz arkadaşların. Ya burası taşlı dedi. Ben geldiğimde hep o karşı tarafa kuruyordum. Dolu olduğu için buraya kurmuştum. Şimdi boş, gidin oraya kurun dedi. Hatta bize de bol bol su verdi. Allah razı olsun bu arkadaşımızdan. Biz de bu otluk yere, toprak yere çadırımızı kurduk. Çok güzeldi burası. Kısmetimize hem rüzgar yoktu hem de bir de sivrisinek yoktu. Kamp alanımız Eğridere Ballıpınar diye geçiyor arkadaşlar. Ormanlık bir bölge burası. Koyun kenarında küçük bir dere bile var. Rüzgar yok. Denizde bol bol yüzdük. Muhteşem bir deniz. Yani Marmara Denizi demeye şahit lazımdı. Pırıl pırıl. Karadeniz, Akdeniz gibi tertemiz arkadaşlar. Bunun gibi birçok koy var burada. Gezerken görürsünüz. Ali Rıza Ünsal abimiz yüzme konusunda bayağı bir ilerledi. Üstadımız bizim. Kısmet olursa 24 Ağustos'ta İstanbul Boğazı'nı geçme yarışlarına katılacak. Burada bize serbest yüzüş stilini gösteriyor. Şimdi de kelebek yüzmeyi gösteriyor. En zor yüzme stilinden biridir kelebek. Kısmet olursa 30 Ağustos'ta da Çanakkale Boğazı'nı geçme yarışlarına katılacak abimiz. Ona şimdiden başarılar diliyoruz. Sırt üstü yüzme tekniği de böyle. Tabii bu sürekli çalışmayı, sürekli antrenmanı gerektiren bir spor dalı arkadaşlar. Pazartesi günü sabah kahvaltımızı yaptık ve tekrar yola koyulduk. Geze geze gidiyorduk. Yollar çok güzel. Yemyeşil. İstikametimiz Gönen. Gönen'e gideceğiz. Sıla-i Rahim yapacağız ama buraları da görmeden geçmeyelim dedik. Burası ormanlı ve plajı arkadaşlar. Buradan Turanköy'e geçtik. Turanköy'den Ocaklara yöneldik. Burası da Ocaklar. Bu arada İlhanköy'le Narlı'yı pas geçmiş olduk arkadaşlar. Sizlere buraları daha önceki videolarımda tanıtmıştım. Açıklamalara bu videoların adreslerini yazarım. Merak edenler o videoları da izleyebilirler. Gönen'e Edincik üstünden geçtik. Edincik zeytincilikle ve zeytinyağıyla geçinen, meşhur olan bir yer. Hala eski güzelliğini koruyor. Gönen gelişmek üzere. Burada kaplıcaları çok meşhur arkadaşlar. Burada hem Gönen'in içinde kaplıcalar var, hem de Ekşidere Dağ kaplıcası var. Bunları da daha önceki videolarımda sizlere tanıtmıştım. Biz burada esas amacımız bir kaza geçiren ıhlamur ağacından düşen bacımızı geçmiş olsun demek için geldik. Onu sağlıklı sıhhatli görünce de çok sevindik. Geçmiş olsun bacım.
Gel gel.
Gel.
Otur şöyle ya.
Hatice geç şöyle, maşallah ya. Bunlar bizi çok korkuttular ya.
Ya çok korktuk çok.
Ha ya.
Ayça düştü.
Hele Sabriye var ya, nasıl korkuttu bizi.
Vay vay vay.
Maşallah. 41 kere maşallah. Bakıyoruz arkadaşlar. Bilgi olarak söylüyorum, motor cc'sine göre fiyatlar değişiyor. Of be. Gelibolu'ya geliyoruz arkadaşlar. Çok güzel esiyor. Hava çok sıcak ama. Şehitliğinin arka tarafında burada mescit ve tuvaletler var. Çadırvan var. Buradan da şehitliğe çıkıyoruz. Birer dua edelim. Selamünaleyküm şehitlerimiz. Tüm şehitlerimize dua ediyoruz. Tüm şehitlerimiz için arkadaşlar. El Fatiha. Arkadaşlar motosikletler beklemiyor. Ama internetten bilet alırsanız, arabanız varsa istediğiniz saatte geçebiliyorsunuz. Kuyruk oluyor. Burada güzel dondurma yiyor. Şimdi bir servis yapalım. Burada şeye gidiyor. Tahtaların içine bile sıra bekliyor. Tamam mı? Ha. Çok güzel olur ya.
Ha Necmi.
Ha?
Buraya kuralım ya.
Tamam, burası sert biraz.
Sen de biraz daha sağa gel. Aramıza girme. Boşluk bırak.
Uğurlu plajı arkadaşlar. Her zaman çok güzel. Belediye burada bir şeyler yapmaya çalışıyor ama tam oturmamış.
Sizlere daha önce bu bölgeyi çok tanıttığım için eski videolardan izleyebilirsiniz. Buralara fazla değinmeyeceğim bu videomda.
Gökçeada'ya Salı günü Hüseyin ve Metin arkadaşımız da geldiler. Grubumuz enversiz devam ediyor.
Oho, merdiven mi? Merhaba. Atla. Gelince merak ettiklerimizden biri damla sakızı, dondurma, tatlı ve oğlak eti.
Şimdi bir şey söyleyeceğim ama insanlar biraz böyle çok fazla detay sipariş almak istemiyorlar sanki.
İncik ve diğer kısmı oğlak etinden kebap, tandır kebabı. Burası Kuzu Limanı arkadaşlar. İnternetten bilet alanlara ayrı bir sıra yapılıyor.
Gemi sardalya sürüsüne rastlamıştı. Zıplıyorlardı burada, çekemedim. 24 Temmuz Perşembe günü gezimizi sonlandırarak dönüşe geçtik arkadaşlar. Bir dahaki gezide buluşmak üzere. Hoşça kalın.